otuzuncu yıl Harbiye'desiniz bu akşam.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Aslında e, bakıldığında otuz yılı geçmiş ama artık bir sembolik durum olsun diye otuzuncu yıl dedik.
Hı hı.
Çünkü bunun hiçbir çalışmasını, bir nevi e, bir kutlamasını yapmadık. Bugünkü Harbiye konserini otuzuncu yıl olarak söylemiş olduk.
Nasıl geçti peki sizin için bu otuz yıl?
Nasıl geçecek? İşte aslında çoğunuz benim e, müzikal yolculuğumu biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama iyi ki o şarkıları yapmışım. İyi ki bazı şarkıları yorumlamışım. Ee, içeride küçük çocuklar da var. Bu da beni çok mutlu ediyor. Heyecanlandırıyor yani. O çocuklar nasıl bu yaşlarda geliyorlar? Demek ki internet aracılığıyla, YouTube'la falan öğreniyor ve geliyorlar.
Zor muydu peki bu otuz yıl sizin için, nasıl geçti?
Bunu anlatmaya çalışırsam şimdi sabah olur canımın içi.
Zorlandınız mı zaman zaman? <laughs> Kısa kısa söyleseniz.
<laughs> Yani her insanın yaptığı mücadele gibi bir mücadele.
Hı hı. otuz yıl önceki peki Haluk Levent'e bir şey söyleyecek olsaydınız ne derdiniz?
Aynen devam et.
Bu şekilde. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz peki?
Sağ olun, teşekkür ederim. Konserimize geldik ve e, konserimizde beklediğimizin çok üstünde bir ilgi var.
Evet.
O nedenle ben e, Zirve Müziğe, e, başta Müge Sözen Küçük'e ve Hüseyin Küçük'e çok teşekkür ediyorum. Onların bu öyle güzel başarılı çalışmaları. Dün Zara konseri vardı.
Evet.
Bugün benim. Çok güzel oldu. Çok mutlu olduk yani. Onun için bu çalışma e, birazcık Zirve Müziğin etkisi var. E, ve on gün önceden sold out olmuş olması da bunu gösteriyor.
Biz de aslında bir şey duyduk. Siz de misafirleriniz için kara borsadan bilet almışsınız altı tane. Nasıl gelişti? Bununla ilgili biraz konuşsak.
Kendi, kendi, kendi konserinizde bilet almak nasıl bir duygu?
Ya bunu <laughs> ya kötü bir şey değil aslında. Çünkü biletler bitmiş şimdi. Protokol de var, davetliler de var. Kime gelme diyeceksin? Son anda hayırseverlerden, ahbaptan birkaç kişi aradı. Abi geliyoruz. Ne yapacaksın? Bilet yok diyebilir misin? Twitter'dan arkadaşlar buldu. Bir iki arkadaş işte Haluk Levent biletine yazlığa gidiyorum, gelemiyorum diye. Oradan bulduk. Altı bilet bulduk, satın aldık yani. Bu da dünyada herhalde bir ilktir. Kendi konserine <laughs> yapacak bir şey yok. Şu anda da içeride verdik biletleri ya. Ne yapalım? <laughs>
Geçtiğimiz günlerde de bir düğünde sahne aldınız. Nasıl geçti düğün sizin için?
Evet. Ee, komik geçti.
Evet.
Gördünüz, para atmaya çalışsam dedim ki para atmaya başlarsanız Ankara'da pavyonda çıkarım dedim yani.
Bazı paylaşımlar, aynen bazı paylaşımlar oldu.
Aşağılamak için söylemedim. Yani o tarz müzik olarak söyledim. Güzel yani. Bugün konser çok daha keyifli olacak. Hepinizi bekliyorum.
Ben bile bu akşam, bugün e, iki gündür bu sürüyor gerçi. E, ülkemiz yangın altında şu anda.
Evet, az önce ahbaplarla buraya konserden önce bir saat yukarıda yangın muhabbeti, Bilecik'ten tut İzmir her yere kadar koordine olduk biz.
Evet, Bilecik.
Biz koordine olduk. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Konser versem de çocuklarımız orada çalışıyor. Ona göre bir çalışmalar başladı.
Peki.
Yaz nasıl geçecek peki sizin için? Yoğun musunuz?
Çok yoğun. Yeni bir şarkı var.
Hı hı.
Cover yaptığım.
Çok güzel bir şarkı.
Bu akşam burada okuyacak mısınız?
Okumayacağım. Okuyunca internet medyasına hemen dağılıyor ya.
Evet.
Onun için biraz bekliyorum. Bir on güne on beş güne kadar klibini çekiyoruz. Görürsünüz hep beraber.
Hayırlı olsun.
Tamam.
Peki iyi sahneler dilerim.
Sağ olun.
Canlarım benim.
Çok sağ olun.
Hayırlı
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
olsun.
Kolay gelsin.
İyi sahneler.
Yani siz sadece görevinizi yapmayın. Oturun oğlum, izleyin konseri. Haluk abinizi dinleyin ya. Tamam. Hadi görüşürüz.
Evet, konserde ağırlayan.